Evet. Güzel deneme.
Ha, bir tekneden düşsen bile suya değmezsin.
Seni ilk ben vurdum.
Yalancı. Ben seni çok daha önce vurdum. Çok sinir bozucusun.
Sinir bozucusun. Senden nefret ediyorum.
Ben de senden.
Ne yapıyorsunuz? Gürültüyü koridordan duyuyorum. Babanızı mı çağırayım?
Hayır.
Buz torbalarını yüzünüzde otuz dakika tutun. Derse gidin.
Kim daha iyi not aldı bak.
Ben de aldım. Ama ekstra krediyi aldın mı? Evet. Sanmıyorum. Yine ben kazandım.
Ne gülüyorsun Ken? Sen yetmiş aldın.
Evet ama kız kardeşim geçmedi.
Talia'nın mükemmel skoru ve ekstra kredisi, soru onu günün yıldızı yapıyor.
Uno.
Mavi.
Ben kazandım.
Seni yine yendi.
Şanslıydı.
Bu galibiyetle ikinci yıldız çıkartmamı alıyorum.
Kazanmaktan bahsetmişken bilim fuarı gelecek hafta. Diorama nasıl gidiyor Josh?
Ah, evet. Göstereyim.
Wow, harika olmuş.
Değil mi? Saatlerimi aldı.
Okyanus ne olacak? Okyanus ile ilgili bir ekosistem dioraması yapıp onu koymamak olmaz. Malum, gezegenin yüzde yetmiş birini kaplıyor ya.
Ne? Hayır ben. Ah, hayır.
Ah, baştan başlamam gerek.
Sana nasıl yapıldığını göstereyim.
Sorun değil. Hala iyi, iyi olacak.
Ben ve Sally okuldan sonra bitirdik.
Harika görünüyor tatlım. Küçük politikacım.
Aha! Küçük bayan mükemmel hata yaptı. Çoğul ve iyelik koyman gerekiyordu.
Daha az tartışıp çok birlikte çalışsaydınız neler başarabileceğinizi hayal edin. Basketbol takımına girmek gibi. Seçmeler bu hafta.
Evet, çok heyecanlıyım. Domine edeceğim.
Me too. Smaçlarım iyi hale geldi.
Bekle. Sen de mi katılacaksın?
Evet.
Yo. Ne bakıyorsun öyle?
Bilmeliydim. Sally'e takıntılı.
Değilim. Sadece...
Aman tanrım.
Bu üzücüydü.
Yo, ne yapmam gerekiyordu?
Onunla konuşmak iyi olurdu.
Sana yirmi dolar bahse girerim ki tökezleyecek.
Merhaba Sally.
Hey Josh.
Merhaba. Yani hey. <laughs> Düşünüyordum da.
Sally, işte buradasın. Kampanyam için yirmi afiş yapmak için mükemmel el yazına ihtiyacım var. Acil durum kodu mavi. Ne dersin kanka? Üzgünüm Josh. Sanırım kız kardeşine yardım etmeliyim. Senin kafeteryanın benim tarafında ne işin var?
Şey, Sally ile konuşuyordum.
Anlaşmamız bu değildi. Bu taraf benim ve o taraf ise aptal arkadaşlarınla senin.
Bu göründüğü kadar kötü müydü?
Çünkü kötü görünüyordu. Gerçekten kötü.
Utanç verici.
Aptal kız kardeşim araya girdi. Sınıf başkanlığı için bazı posterler için Sally'nin yardımına ihtiyacı var.
Sally sınıf başkanı mı oluyor?
Hmm, mantıklı.
Evet, ona oy verirdim. O zeki, atletik...
Komik olduğunu söylemiyorum bile.
Bu inanılmaz Sally. Teşekkür ederim. Yardımın olmasaydı aptal kardeşime sormak zorunda kalırdım.
Josh bu tür şeylerde iyidir.
Bilmiyorum. Sanırım.
Hey, Josh'un bir kız arkadaşı var mı?
Kardeşimden hoşlandığını söyleme sakın. Bu iğrenç.
Ne? Hayır. Ne yapıyorsunuz?
Tüm duvarı kapladınız.
Posterlerimi nereye koyacağım?
Tuvaletin hemen yanında bolca yer var.
Her neyse. Zaten beni yenme şansın yok.
Tamam, turnike atıyoruz. Hadi. Güzel. İyi iş Josh.
Üzgünüm.
Tamam çocuklar, biraz yakar top oynayalım.
Ah hayır.
Vay! Seni yendi. Dışarıdasın. Vay.
Son iki. Talia ve Josh. Ve kazanan. Güzel iş Talia.
İşte top.
Bu senin.
Josh, benimkini pasla. Evet.
Ah Josh. Hiç hoş değil.
Üzgünüm.
Bugün çok çalıştığınız ve elinizden gelenin en iyisini verdiğiniz için size iyi haberlerim var. Hepiniz takıma girdiniz. Takım kaptanı için oyları topladıktan sonra bir beraberlik var. Josh ve Talia bu yıl ortak kaptan olacaklar. Tamam çocuklar, işimiz bitti. Eşyalarınızı alın. Buradan çıkın.
Bu bakış ne? Kaptan oldun işte. İstediğim buydu.
Evet ama kız kardeşimle. Buna inanabiliyor musun? Ne şaka ama.
Ve bu komik. Josh, senin berbat bir basketbol oyuncusu olduğunu biliyorum ama takım kaptanlığını bir kıza kaybetmek mi? Acınası.
Burada ne yapıyorsun Caleb? Riverside'a gitmiyor musun?
Rakiplerimi izliyorum. Gelecek hafta sizinle oynayacağız. Endişelenecek bir şeyimiz yok gibi görünüyor. Sizi ezeceğiz.
Hadi artık gidelim.
Tamam herkes, başlayabilirsiniz.
Kazanan, kazanan işte budur.
Aman tanrım, Josh son zamanlarda çok sinir bozucu. Tam bir pislik.
Bilmiyorum. O kadar da kötü değil, değil mi?
Yine mi bu? İyi. Kardeşimden hoşlanıyor olamazsın. Öncelikle iğrenç. İkincisi, o sıkıcı ve sen onun gibi biriyle çıkmak için fazla havalısın. Bana güven.
Sıkıcı. Öyle mi? Ona göstereceğim.
Gerçekten kendi kız kardeşinin kampanya posterlerini mi bozuyorsun?
Göründüğü gibi değil. Sadece onun yaptığı bir şey için intikam alıyordum.
Gerçekten intikam almak istiyorsan birlikte çalışmalıyız.
Top top top.
Bu fauldü.
Dokunmadım, sadece top.
Tam bir hilecisin.
Yeter. Kesin şunu. Kesin şunu. Herkes. Su molası. Serinlemeniz gerekiyor.
Annemi istiyorum.
Kimse sınıf başkanı için ağlayan bir bebek istemez, değil mi? Perşembe günü Penelope'ye oy verin.
Josh, bunu nasıl yapabildin?
Neden bahsettiğini bilmiyorum.
Bana bunu yapma. Penelope'nin o videoyu almasının tek yolu senden.
Bu iş çığırından çıktı. İkiniz de bana ne olduğunu söyleyene kadar bu odadan çıkmıyoruz.
Benim suçum değil. Onun suçu.
Sana ne yaptım ki?
Her şey nasıl olur? Matematik dersinde beni geçmen yeterince kötüydü. Şimdi sporu da mı seviyorsun? Bıktım artık. Her şey onun için çok kolay. Onunla aynı okula gitmenin nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? Herkes onun ne kadar mükemmel olduğunu düşünüyor. Sonra bana, onun ikizine bakıyorlar ve sadece neden o kadar iyi değil diye düşünüyorlar.
Penelope'ye o videoyu vermen için bu bir bahane değil. Herkes bana gülüyor.
Bekle. Josh, o videoyu sen mi gönderdin? Kendi kız kardeşine bunu nasıl yapabildin?
O başlattı. Sally'e benim hakkımda kötü konuşuyordu.
Bu Sally ile mi ilgili?
Geçen gün seni duydum, bana sıkıcı diyordun.
Her şey seninle ilgili değil Josh.
O zaman neden her zaman yaptığım her şeyi kopyalıyorsun? Geçen yıla kadar sporu bile sevmiyordun.
Bu kopyalama değil. Sadece anlamıyorsun.
Bize yardım et, Talia, lütfen.
Görüyorsun, sadece Josh'un yapabildiği her şeyi yapabileceğimi kanıtlamak istedim. Ama bu sadece bir parça. Gerçek şu ki... Kaza öncesinde ikiniz her zaman birlikte bir şeyler yapıyordunuz. Basketbol, beyzbol oynuyordunuz, erkek işleri yapıyordunuz. Ve bu sorun değildi çünkü annem vardı. Cenazeden sonra ikinizle nasıl bağ kuracağımı bilemedim. Annem aileyi bir arada tutan yapıştırıcıydı. İkinize daha yakın olmak istiyorsam yeni bir şey denemem gerektiğini biliyordum. Bu yüzden pratik yapmaya başladım. Ve daha fazla pratik yaptım. İyi olmak için çok çalıştım. Çünkü aile olarak daha fazla zaman geçirmek istedim.
Bana söylemeliydin tatlım.
Bu hala Sally ve benim hakkımda konuşmanı açıklamıyor. Tüm bunlar sadece kendini daha havalı hissetmek için beni kopyaladığını kabul ederken bana sıkıcı diyor. Josh,
Nefret ediyorum senden.
ben de senden nefret ediyorum.
Bekleyin çocuklar, geri gelin.
İşte bu. Birlikte çalışıp çalışmayacağınıza karar vermeniz gereken an. Yoksa herkes kendi başına mı? Takipte kalın.
Aile olarak bizi daha da yakınlaştıracak bir şeyim var. İlk Clem ailesi engelli parkuruna hoş geldiniz. Parkur üç aşamadan oluşuyor. İlk olarak lastik koşusu. Ayaklarınız her lastikten geçmeli. Birini bile atlarsanız diskalifiye olursunuz. Sonra lastik çekme. Lastiğiniz dala dokunduğunda bir sonraki meydan okumaya geçebilirsiniz. Denge kirişine. Her düştüğünüzde baştan başlamanız gerekecek. Çamurun içinden olabildiğince hızlı geçin ve düğmeye basın ve kazanırsınız.
Ne kazanacağız? Çamur mu?
üç yüz dolar nasıl? Ama bir şart var. Meydan okumayı tamamlamak için iki dakikanız var. Bu çaldıktan sonra geçen her dakika için ödül havuzundan yüz dolar kaybedersiniz. Anladım. Yerleş, hazır, başla. Hadi Josh.
Ah tüh.
Başla tekrar. Başla tekrar. Vay, güzel ayak hareketi Talia. Yakala. Vaktin var. Yakala onu. İyi iş. Hadi Talia. Çek. Al onu Talia. Ah Josh. Bu senin şansın. Vay, güzel iş Josh. Sen de. Talia. Hadi. Şimdi ne? Talia. Yakala. Oh, iyi iş çıkardın. Devam.
Oh.
Hadi Josh. Bunu yapabilirsin.
Oh evet.
İyi iş Talia. Şimdi onu yakalama şansın var. Geç. Yes! Bir kazananımız var. üç dakika otuz saniye sürdü. Yani elli dolar kazandınız. Ya da daha fazla para kazanma şansı için tekrar deneyebilirsiniz. Birlikte çalışarak.
Asla.
Olmaz.
Bunu şöyle ifade edeyim. Ya daha fazla para kazanmak için birlikte çalışırsınız. Ya da ikiniz de iki hafta boyunca ev hapsindesiniz. Ben de öyle düşündüm. Yerleş. Hazır. Başla. İyi iş.
Hadi Talia.
Güzel iş.
üç, iki, bir, başla.
Lastiği çekin çocuklar. Lastiği çekin. Başardınız.
Başardık.
Hadi Talia.
Bunu yapabilirsin Talia.
Başardınız.
Hadi Josh, bunu yapabilirsin.
Hadi.
Evet.
İyi iş. Hadi çocuklar. Geç. Josh. Hadi Talia.
Hadi Talia.
İyi iş. Sanırım başardınız.
Yes!
Başardınız. iki dakika on saniye. Bu tüm havuzu kazandığınız anlamına geliyor. Eğer matematiğim doğruysa kız kardeşinle bölüşsen bile tek başına kazandığından daha fazlasını kazandın. Bak, anlıyorum. Siz rekabetçisiniz. İkizsiniz. Bu doğal. Ama bu rekabeti birbirinizi yıkmak yerine birbirinizi yükseltmek için kullanmalısınız. Aile olduğumuzu asla unutmayın. İkinizi de eşit derecede seviyorum. Spor yapıp yapmamanız veya en iyi notları alıp almamanız önemli değil. Ve birbirinizi aynı şekilde sevmelisiniz. Birbiriniz için orada olmalısınız. Birbirinizi desteklemelisiniz. Çünkü sonuçta sonunda elimizde sadece aile var, değil mi?
Tamam, daha agresif olmalısın, okey? İyi iş.
Hey çocuklar.
Sally ile konuş.
Ve yeni sınıf başkanı seçimini kazanan
Bir teselli konuşması yazdığını umuyorum. Çünkü seni yerle bir ettikten sonra buna ihtiyacın olacak.
Talia Klem.
Yapabileceğini biliyordum.
O konuşmada yardımın olmadan yapamazdım. Penelope, iyi misin?
Hayır, pek değil. Yani kaybettiğim için üzgünüm tabii ki. Ama daha kötüsü sana yaptıklarım. O kötü videoyu gönderdim ve bu ben değilim, kötü biri değilim. Ne oldu bilmiyorum. Sadece ben aklımı kaybettim. Hepsi kız kardeşimin suçu. Lisedeyken ne kadar iyi olduğunu ve sınıf başkanı olduğunu sürekli yüzüme vuruyor ve ben.
Anlıyorum.
Çok üzgünüm Talia. Bunu nasıl telafi edebilirim?
Sorun yok Penelope. Tamam. Ve ben başkan olduğum için iyi bir başkan yardımcısına ihtiyacım olacak.
Gerçekten mi? Bekle. Neden beni seçesin ki yaptığım onca şeyden sonra?
Dediğin gibi kötü biri değilsin ve harika fikirlerin var. Birlikte çalışırsak bu okulda gerçekten bir fark yaratabiliriz.
Hiçbir kız beni savunamaz.
Mola! Mola! Hadi toplanın, toplanın. Bir oyun daha yapacak zamanımız var. Kim topu almak ister?
Talia alsın. O en iyi şut onda.
Bekle, ne?
Tamam, hadi hadi.
Ne yapıyorsun? Son şutu sen atmalısın.
Ben perdeyi kuracağım. Sen şutu at. Bu sadece knockout gibi. Beni her zaman knockout'ta yenersin. Değil mi? Ne olduğunu anlamayacak. Buraya, buraya, buraya. Pas ver.
İçeri sok, içeri sok.
Sana kazanacağımızı söylemiştim.
Hadi Talia, boş kal. Sen de kızım.
Hey çocuklar. Bugün harika oynadınız. Beni davet ettiğiniz için teşekkürler. Salya.
Onu sen mi davet ettin?
Şey, belki, biliyorsunuz. Hadi, numarasını sor artık.
Tamam.
İşte sadece... İşte numaram. Belki bir gün dondurma yemeye çıkarız.
Evet, evet kesinlikle. Harika olur.
Yeter artık. En iyi arkadaşımın kardeşimle çıkmasına katlanabilirim. Ama tüm o sevimli şeyleri önümde yapmayın.
Şampiyonluğu kazandığımıza inanamıyorum.
Yeah.